Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah görüşmeyeli. Bizlere soracak olursanız çok şükür iyiyiz biz. Bayağıdır video çekmiyordum. Başta bir ara verdim, yani çekmek istemedim, içimden gelmedi. Sonra da üstüne dedemi kaybettik. Dedem vefat etti, babamın babası vefat etti. Onun üstüne zaten herkesin haberi var dünyaca. Türkiye'de bir felaket oldu. Büyük bir deprem oldu. Onun üstüne de bir video çekmedim zaten. Bayağı bir geçince de yani elime de telefonu almadım açıkçası. Artık çekmeye başlıyorum. Sizleri özledim. Umarım siz de beni özlemişsinizdir. Zaten ara ara soranlar oldu yeni video gelmiyor mu diye. Artık çekmeye başladım tekrar. Bu deprem konusu hakkında da fazla bir şey söylemeyeceğim. Sadece yani elimizden bir şey gelmiyor maalesef. Maddi yardım ve duadan başka maalesef bir şey yapamıyoruz. Hepimiz maalesef çok üzüldük. Gerçekten çok üzüldük. Allah yardımcıları olsun. Allah sabır versin bütün aileye, bütün ailesiz kalan çocuklara. Hiç kolay bir şey değil. Ya yani söyleyecek bir şey bulamıyorum zaten. Allah yardım etsin gerçekten. Böyle arkadaşlar. Dedemi de kaybettik maalesef. Dedem zaten rahatsızdı. Zaten en son İstanbul'a gittiğimde hatırlıyorsanız eğer videoda çekmiştim. Dedeme de uğramıştık köye. Diyorum iyi ki uğramışsın. En son zaten o zaman dedemi gördüm. Onun üstünde zaten fazla maalesef dayanamadı. Dedemi de kaybettik. Allah rahmet eylesin dedemin, mekan cennet olsun inşallah. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. Böyle zor zamanlar geçirdik maalesef. Hala da geçiriyoruz yani. Geçmiş geçmedi hala. Allah'ım daha kötülerinden korusun inşallah. Bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum dediğim gibi. Durumlar böyle. Bize soracak olursanız biz aynı devam ediyoruz. Kızlar kreşte, ben evdeyim. Yüksel çalışıyor. Bu arada Yüksel işini değiştirdi arkadaşlar. Yeni bir işe başladı. Şu an daha iyi iş saatleri. Sabah gidip akşam 4 gibi falan eve geliyor. Hafta sonu da evde. Öncekinde maalesef hiçbir hafta sonu falan yoktu. Sadece haftanın bir günü boştu. Ama şimdi daha çok evde, daha çok vakit geçirebiliyoruz ailecek. O yüzden mutluyuz. Yani iyi gidiyor bu iş. Yani bize bayağı bir yaradı. Çocuklara da çok yaradı. Çocuklar babasının yüzünü görüyor yani. Böyle ben şimdi evimi temizledim. Evimi bitirdim. Bir mutfağımı halletmem lazım. Mutfağım toplu, sadece bir üstünden silmem lazım. Ondan önce arkadaşlar size bakın, şu ilaçları göstermek istiyorum. Bunları ben bir dakika.
Şöyle. Bunları ben Action'dan almıştım. Bir tanesi böyle. Bu ilacı zaten bilmiyorum, bilenler vardır. Instagram'da çok paylaşıyorlar. Böyle paste deniliyor genelde. Şöyle bir şey, krem gibi aynı. Bunu sürüp her yeri temizleyebilirsiniz. Genelde böyle tencerenin altlarına falan kullanıyorlar bunu. Kararma, yanma falan olduğunda hemen çıkıyor. Ama ben ocağın üstüne, lavaboya falan da kullanıyorum. Gerçekten çok güzelmiş. Tavsiye ederim. Action'da ve Teddy'de bulabilirsiniz. Fiyatı da uygun. Hem de uzun da gidiyor, krem gibi olduğu için sıvı değil. Yani uzun gidiyor. Bu zaten 850 gram. Bayağı bir gider. Ve iki tane de şöyle bir ilacı var. Bakın. Bunları da Action'dan aldım. Bir tanesi sirkeli limonlu. Bunun kokusu çok güzel gerçekten. Bunun kokusu da güzel ama şunun daha favori benim. Bunları da böyle yüzeylerde temizlemeye, parlatmaya kullanıyorum. Mutfakta genelde. Böyle bunları göstermek istedim size. Yani tavsiye ederim, kesinlikle deneyimlemelisiniz. Böyle arkadaşlar, hep size temizlik temizlik diye bahsediyordum ya, artık sonunda bitirdim temizliğimi. Güzel bir derin temizlik yaptım. Temizliklerim bitti. Yani oluyor 2 hafta önce bir derin temizlik yaptım. Bugün de evimi günlük bir temizliğimi yaptım. Onu da bitirdim. Evim tertemiz. Çok şükür. Gerçekten temizlik gibisi yokmuş. Durumlar böyle. Ameliyatım konusunda da çok soranlar oluyor. Durumum nasıl şimdi, nasılım diye. Arkadaşlar çok çok iyiyim. Çok şükür gerçekten hiçbir ağrım, sızım artık hiçbir şeyim yok. Yani hafiften karnımda biraz daha böyle şişlik gibi var ama o da yani öncekine göre çok çok iyi, zamanla o da iniyor. Çok iyiyim yani, hiçbir ağrım sızım yok. Çok şükür. Yani yapacak olanlar, yapmayı düşünenler, ağrısından dolayı falan korkuyorsanız dediğim gibi ilk 2 hafta biraz çekiyorsunuz. Ondan sonra yavaş yavaş toparlanıyor insan. Bu durumda da böyle arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir özetimi geçiyorum size görüşmeyeli neler olduğunu. Evet, şöyle bir de size şunu da göstereyim bakın. Biraz size evimi turlayayım. Daha hala size mi ev vlog çekeceğim ama ne zaman çekeceğim bilmiyorum. Bakın bunları hep almıştım. Size göstermiştim parça parça ama hepsini yerleştirdim. Burada bu Almanya'dan aldığım yağdanlıklar var. Biliyorsunuz paylaşmıştım. Bunlara zeytinyağı koydum. Diğer büyük tapırlarda da sıvı yağlar var. Bu da bakın fıs fıs. Bu da sıvı yağ. Bunu airfryer için kullanıyorum. Biliyorsunuz bunda fazla yağ kullanılmadığı için ben böyle üstüne fıs fıs sıkıyorum. Az gitmiş oluyor. Bu da böyle. Burada da böyle baharatlıklarım var. Bunu da böyle buraya yaptım. Hoşuma gitti, güzel oldu. Hepsi şöyle elimin altında.
Evet. Burası da böyle arkadaşlar. Şunu da göstereyim size hemen. Bakın bu şöyle yüzünü silmem lazım. Böyle sıkıyorsunuz, altından sabun, sıvı sabun akıyor. Bunların içine de birine sirke koydum. Diğerine de çamaşır suyu koydum. Onları da şöyle etiketledim. <laughs> Bileyim karışmasın diye. Bunu da buraya böyle yaptım. Evet, durumlar böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim temizken evim. Bakın. Evde sessiz, kimse yok. Yalnızım. En sevdiğim. Ve şunu da göstermek istiyorum size. Bakın. Buraya da panel yapmıştım ben yatak odasına ama göstermemiştim. Bunu da bu köşeye şöyle buraya yaptırdım. Yaptırdım Yüksel'e. Bu da böyle. Burası da bu şekilde mini bir ev vlog çekiyorum size. Evet. Bu da burada. Bu da diğeri. Şöyle göstereyim. Şurada da son mumum kaldı eskilerden. Onu yaktım artık bitsin diye. Şu yeni mumlarımı kullanmaya devam ederim. Bakın Hafsiş bana ne yapmış. Onu da almış buraya <laughs> koymuş. Hafsam bana çiçek yapmış. Annesi yesin. Şuraya koyalım da. Hı? Yakıştı. Böyle. Durumlar bu şekilde arkadaşlar. Bir sadece kiler odasını toparlamam lazım. Orayı biraz toparla temizle. Yani bir toz alıp sileyim şu kenarlarını. Burası da böyle. Şu da mutfakta asılıydı. Bunu çıkardım. Orada fazla kalabalık duruyor diye. Onu da buraya astım. Hoşuma gidiyor. Buranın da zaten mutfaktan bir fark olmadığı için bütün eşyalarım burada. Onları da buraya astım. Böyle yaptım. Evet. Düzenli olmayı çok seviyorum arkadaşlar. Bakın. Her yerde böyle sepet var. Düzenli olunca da böyle işleriniz daha kolay oluyor. Hemen bitiyor bütün işler. Böyle burada da ben şöyle göstereyim kendimi. Merhaba. Durumlar böyle. O iki tane şey şurada asılıydı. Onları da çıkardım, böyle yaptım. Çünkü iki tane makine olunca yani ben tezgahta fazla bir şey durmasını sevmiyorum. O yüzden onları çıkardım biraz daha azalsın diye. Burada da fazla yumurtalarım kaldı. Onları buraya koydum. Kullanılsın. Onlar bitsin.
Fazla da bir işim kalmadı zaten. O kiler odasını halledeyim bitsin. Yemek sorunum da yok. Bugün annemlere gideceğiz akşam. Yüksel çıktıktan sonra çocukları alınca oraya gideceğiz. Bugün de annemlerdeyiz. Durumlar böyle. Artık şu yüzümü hiç hiç söz konusu bile etmiyorum. Yüzüm hiç geçmedi maalesef. Hala habire çıkıyor. Şuna bakar mısınız? Kurudu resmen ya. Kuruyor gibi gidiyor, geri geliyor. Anlamıyorum niye. İyice sinir olmaya başladım zaten. Haftaya cilt doktorundan termin aldım. İnşallah bakalım bir çözüm bulunur umarım. Yarın da benim dişim çekilecek. 20'lik dişim çekilecek. Son dördüncüyü de çektiriyorum artık yani. Başka da bir dişim kalmadı. Onu da çeksinler de kurtulayım. Bayağı bir uğraştım yani şu 20'lik dişlerle. Kimsenin bir sorunu olmuyor. Herkes rahat rahat çıkartıyor. Benimki bir felaket oldu. Yani her dört dişimde de bir sorun, bir şey yaşadım. Onu da yarın çektireyim de kurtulayım. Böyle. Geçen alışverişten de şöyle bir şey gördük bakın. Adı neymiş bunun? Turunçgil kamkat. Kamkat. Böyle tadına baktık şey olmamış, olgunlaşmamış portakal mandalina tadı gibi. Zaten o da bakın çürümeye başlıyor. Böyle bir şeymiş. Kabuğu da çok soyulmuyor. Yani değişik bir şey ama çok da sevmedim aslında. Yüksel bir deneyelim dedi, almış. Böyle. Evde kabak vardı arkadaşlar. Çürümesin dedim. Onu şimdi doğradım. Şimdi bunu ben kısık ateşte bol da şeker attım ya, inşallah tadı iyi olur. Şimdi bunu böyle altını 6,5'a getirdim. Bu böyle şeker erisin, sulansın. Kendi şeyinde pişsin. Ekstra bir su koymuyorum ben. Bunu böyle pişireceğim şimdi bakalım. Eğer yetişirse annemle de akşam götürürüm. Orada beraber yeriz. Bayağı da çıktı. Bayağı bir tencere oldu. Bol cevizli. Oh mis. Tatlım da bitti. Hemen size göstereyim. Burada altını yeni kapattım. Soğusun. Ondan sonra da bunu bir saklama kabına korum. Annemlere giderken götürürüm. Evet, saatte şu an 2'yi geçiyor. Dizimi izliyorum. Ondan sonra da Yüksel gelince kızlar alıp annemlere geçeriz. Battaniyem de burada. Dizi keyfi yapıyorum. <laughs> Komşuma götürüyorum tatlı. Onun da sevdiğini bildiğim için götüreyim, tadına bir baksın, beğenecek mi? Ebru'cuma. Ebru bak görüyor musun? Kıymetimi bil. <laughs> Varayım yesin.
Evet arkadaşlar, annemlere geldik. Annem yemek yapıyormuş. Burada tarhana çorbası yapmış. Yaprak sarması, fırına tavuk atacak. Pilav geliyor. Annem yeni kahve makinesi almış arkadaşlar, bakın. İlk kullanmak bana nasip oldu. Ben bir ayarladım, çalıştırdım. Şimdi kapattık da sonra bir tadına bakacağız makinenin. Melitta markasından almışlar. Böyle ve burada da babam yeni televizyon almış. Ama yüksek olduğu için şimdi bunu biraz aşağı indirecekler. Onu ayarlıyorlar. Televizyonlar da burada bakın. Anne hep eliz olmuş. Hep eliz yapmışlar.
He, bugün hep şey yaptılar.
Döktüler hep. Böyle arkadaşlar. Burada da tatlım. Hazır ceviz de vardı. Onu da getirdim anneme. Böyle. Yemekler yendi şimdi. Tatlımızı yiyoruz. Çekirdek eşliyorlar. <laughs> Çay demledim. Çay getireceğim. Uykumuz geldi. Şu tatlımızı yiyelim de çayımızı içelim. Eve gideceğiz. Yarın dişim çekilecek. Hazırlanmam lazım yarına. Anneciğimi göstereyim size arkadaşlar. Bayağıdır görüşmüyordunuz.
Doğru.
Anne güzel olmuş mu tatlım?
Çok güzel olmuş, eline sağlık.
Hiç de beğenmemiş gibi söyledin ya.
Kız yok, güzel olmuş.
Tadı eksik olmuş sanki şekeri.
Benim için iyi. Az şekerli kullanıyorum ya.
Kahve makinen de hayırlı uğurlu olsun. İkinize de.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ama babam acı kahve aldığı için maalesef kahvenin tadını pek alamadık arkadaşlar.
İyisiniz.
Babam yarın kahve alacak yeniden. Ondan sonra artık tadına bakarız.
Yeni kahve makine onun tadını değiştirmiyor mu?
Nasıl tadını değiştirmiyor mu?
Ne bilmem. Yeni kahve makine.
Yok. Anneanneni çekiyorum. Burada da Hafsiş var. Bu cadıyı da özlemişsinizdir. Değil mi Hafsa? Hafsa <laughs> suyu döktü. Maalesef anneannesinin pijamasını giydi. Değil mi Hafsa? Ablan nerede? Şımarma, şımarma.
Tablet bak ya evinin içinde.
Tamam. Hadi çöz de. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Saat 10 oldu bile. Kızlar hemen pijamalarını giysinler. Onları ben yatıracağım. Ben de sabah erken kalkacağım zaten, biliyorsunuz. Dişimi çektireceğim, bahsetmiştim. Sabah 7'de orada olmam lazım. Hemen yerleşelim, yatalım. Sabah erkenden kalkacağım. Bugünlük kapatıyorum artık. Diğer videolarda görüşürüz. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bay bay. Görüşürüz.